Paralel evren deneyimlerimi merak edenler rahatlasınlar, çaylarını alsınlar. Bu gece gördüğüm şeyler çok benzersiz, çok farklı. Biraz meditasyon yapalım, o şekilde başlayalım. Sessiz bir zihindeyiz. Herkes sessizleşsin. Evet. Bu gece uykuya daldığım sıradan başlayacağım. Evet, sabaha doğru farklı bir boyuta geçiş yaptım. Bu boyutta yine kendi bedenimde olduğumu hissediyordum. Ancak farklı bir boyutta olduğumu fark ettim. Nasıl başladı? Önce astral boyut diyeyim. Oradan başladı. Daha sonra paralel evrene gideceğiz. Biraz yavaş olalım, sinirelim. Çünkü bunların kavranması bile güç. Ancak bilim adamları dahi artık paralel evrenlerin olabileceğini söylüyorlar zaten. Bu konuda emin olun. Bu konuyla ilgili videolar var hatta. Ben işte geceleyin uyuduğum sırada farklı bir boyuta geçtiğimi fark ettim. O sırada öncelikle astral boyutta diyeyim hadi size. Aklımda beliren bir şeyin yaratıp yaratamayacağımı merak ediyordum. Yaratabiliyor muyuz diye bir çikolata hayal ettim. O çikolatayı görüntü olarak oluşturamadım ancak tatmaya başlayınca onu tadabildiğimi fark ettim. Kıtır kıtır yiyordum yani ama gözükmüyordu. Öncelikle yaratabildiğimizi ilk deneyimlediğim dakikalardı. Daha sonra bir yandan da hani ayık olmadığımı biliyorum yani. Uyku sırasındayım ancak gerçek olarak deneyimliyorum ben bunu. Yani farklı boyuta göre bu gerçeklik. Yani şu anda sizde nasıl gerçeklik olarak konuşuyorsam orada da öyle. Yani bu muhtemelen farklı bir ışık bedenimdeyim. Hani bu bedenlerimizin içinde 7 tane beden olduğu söyleniyor. Ezoterik bilgilerde, mistik bilgilerde. Yani bunlar katman katman, soğanın katmanları gibi. Zaten biliyorsunuz bedenimiz beden değil. Bedenimiz bir enerji alanı. Bu enerji alanı gökkuşağı gibi düşünün. Prizmadan geçen 7 ışık gibi düşünün. Prizmayı bilincimiz gibi düşünün. Bilincimizden geçen 7 ışık boyutu. Ve bu beden gibi gözüküyor katı madde. Sıkışmış olduğu için. Buraya kadar anladıysak. Bunların içerisindeki 7 boyuttan bir tanesine geçtiğimi düşünün. O da buradaki gerçeklik gibi algılanıyor. Tatma olayını anlattım. Daha sonraki bir etapta şöyle söyleyeyim. Kuantum alanda yoğunlaşmış bir domates menemeni. Menemen demeyeyim şimdi, yumurta yoktu ama domates yemeği gibi düşünün. Sanki kuantum alanda yoğunlaşmış.
Onu alıp böyle elimde yiyordum. Gerçekten olağanüstü bir tadı, lezzeti vardı. Onu da yine o yemeği de zihnimde oluşturduğumu hatırlıyorum öncesinde. Ama bu sefer gözüküyordu. Yani görüntü oluşmuştu. Şimdi bu iki deneyimi sindirelim birazcık. Zihninizde bir şey oluşsun. Bir anlam. Daha sonrakine geçeceğim. Daha sonrakinde bilinç içerisinde bir paralel evrene geçtiğimi hissettim. Çünkü oranın gelecek olduğunu düşündüm ilk başta. Gelecekteki bir alternatif yaşamım ya da daha sonra paralel evrendeki bir yaşamım olduğunu hissettim. Son zamanlarda çok kısa bir zaman önce burada ölmüş gözüken dedem, zaten onun hiç öldüğünü hissetmedim hiçbir zaman. Orada beni kaldırdı. Yani orada yataktan kaldırdı beni. Yemek alanına götürdü. O sırada ben yani ışık bedenimde olduğumu, o boyutlardan bir tanesi ışık bedenimde olduğumu da farkına vardım diyeyim. Hadi öyle tanımladım o anda. Oturduk masaya. Ailenin diğer üyelerinden insanlar vardı. Dedeme sarılmak istedim. Sarıldık. Gerçekten gözlerinin içine bakarak sarıldım. Gerçekliğini hissetmek istedim. Gerçekti yani. Net söyleyebiliyorum. Şu anda konuştuk. Daha sonra işte hangi zamanda olduğumuzu sordum. Hangi yılda olduğumuzu sordum. Oradaki kişilere. Ailemden diğer kişilere. Yani saatlere bakıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Hiç kimse bilmiyor hangi yılda olduğumuzu. Soruyorum, cevap yok. Saatlere bakıyorum, saatlerde yazmıyor. Çok garip bir şeydi. Yani zamansız bir evrene geçtim. Orada bir telefon var ama telefon nasıl biliyor musunuz? Bu bildiğimiz telefonlar sabit biliyorsunuz. Bu telefon eğilip bükülebiliyordu böyle. Farklı bir teknolojiydi. Eğilip bükülebiliyordu ve zamanına bakıyorum, orada da zaman kavramı yok. Anladığım kadarıyla bütün hafızalardan zaman kavramı silinmiş. Kimse hangi yılda olduğumuzu bilmiyor. Sadece ay ve günü söylüyorlardı. Sanki bir kıyamet kopmuş, zaman algısından çıkılmış. Başka bir boyutta, paralel evrendeyim. Ama oradaki her şey gerçek. Çünkü dokunuyordum, sarılıyordum, sohbet ediyorduk. Yani buradaki gibi belki birazcık farklı olabilir. Kısmi o kadar olacaktır zaten. Ancak bir yandan kontrol ediyorum. Çünkü zaman zaman geri geliyordum bu tarafa ama bozulmaması için odaklanmaya çalışıyordum. Belli bir objeye de odaklanmaya çalışıyordum oradaki. Beni oraya bağlı kılsın diye. Çünkü çözünme oluyordu zaman zaman. O çözünmenin olmaması için beynimi tekrar odaklamaya çalışıyordum. Bu zor bir şeydir. Söyleyeyim yani. Yani dağılabilir yani oradan çıkılabilir. Birkaç defa gidip gelir gibi oldum yani öyle söyleyeyim. Orada daha uzun kalmaya çalıştım. Yani herhalde oranın zamanına göre yani şu anki zaman algımıza göre oranın zamanına göre 2 saat gibi bir süre kalmaya çalıştım orada. 15 dakikada bir bu tarafa gelip gitmek durumunda kalıyordum. Bölünmemesi için tam çıkmadan evvel geri dönüyordum öyle söyleyeyim.
Dediğim gibi saatler böyle telefonlar eğilip bükülüyordu. Değişik bir mekanizma. Böyle biraz da kuantum halinde gibiydi. Ama dokunuyordunuz yani sonuç olarak. Ondan sonra bir maç vardı. Maçı izliyordum. Maç içerisinde bir tam olay olacakken bir 2-3 metre uzunluğunda bir biraz da şişman böyle Amerikalılar gibi bir futbolcu ya da hakem diyeyim ortaya çıkıyor ve duruyor. Yatışıyor hemen o durum. Sadece görüntüsüyle her şeyi yatıştırıyordu yani. Olmasını engelliyordu. Hani o müdahale edecekse öyle müdahale etmiyordu. Çok enteresan bir şey. Yani polis sistemi gibi. Robot, onun robot olduğunu anladım ama insan gibi yani yüzü insan gibi sadece böyle donuk. Robot olarak oraya yerleştirmişler. Daha sonraki bölümlerde devam etti. Orada tarihe bakıyorum. Yani 2020 kaç? Ya 2020'li ya 2030'lu olması gerekiyor. Yani öyle bir şeyler söylediler çünkü. Birisi 2027, birisi 2023 dedi, birisi 2031 dedi. Kimse bilmiyor zamanın ne olduğunu. Ama bir paralel boyut. Paralelevren olduğunu zihnime bilgisi geldi. Şöyle söyleyeyim. Bu robot gibi olan işte futbolcu gibi duran kişi daha sonraki bir bölümde top böyle tam kornere çıkacakken koşuyor, koşuyor, koşuyor. Onu alabilecek mi, alamayacak mı? Alabilirse onun robot olduğu kesinleşecekti. Alamadı. Yani bir çelişki oluşurdu. Yani bir gerçek bir insan mı diye. Neyse bir baktım top zaten şeye gitti. Arka mahalleye gitti. Nasıl oluyorsa stadyumla mahalle arasında bir şey yok. Stadyum özellikle yapılaştırılmamış. Orada normal bir sokağa geçiyor. Sonra bir baktım kadınla beraber koşuyor. Kadın alıyor onun ayağından topu. Kadınlar da varmış. Erkek ve kadın karışık oynuyor yani. Her neyse oradan kesit kesit şeyler anlatıyorum. Çünkü böyle kesit kesit hatırlıyorum. O süreci. Kafanız karışmasın. Daha sonraki bölümlerde işte şey oluyor. Markete gitmem istiyorlar. Ben de yalnız kalıyorum oradan. Yani koridordan gidiyorum. Ya diyorum ki ben de markete gidersem acaba bu taraftan mı çıkarım? Hani dünyaya geri mi dönerim? Hayır, bari markete gerçekten gidebilirsem dedim. Gerçekten de burada olduğum iyice kanıtlanmış olur dedim. Çünkü dokunuyorum böyle her şeye. Orada hatta bir detay vardı. Otel odalarında hani böyle takılır da çalışır ya elektrikler. Onu oradan çıkardım ama gerçek bir evdi. Otel odası değildi. Gerçek evdi. Çıkardım. Hatta üzerindeki tarihe baktım. Hangi yıldayız? Çok merak ediyorum. Çünkü dönüşte size anlatacağım diye aklıma geliyor bazı şeyler. Dünyaya dönümü hangi sene dedim yani. Onu bilmek istedim. Orada da çok okumak istemiyorum. Çünkü okursam da bu tarafa döneceğim. Kafam karıştı. Tekrar bakmadım fazla. Ama dokunuyorum yani. Oradayım. Bu gerçeklik dedim. Kesin olarak bunu şu anda söylüyorum dedim. Bu bir gerçeklik dedim. Ben gerçekten buradayım dedim. Bunu da hatırlamalıyım dedim ve hatırlatmalıyım dedim döndüğüm zaman.
Yani dokunuyorum. Sonra işte aşağı doğru indim merdivenlerden. Bu tarafa doğru dağılmaması için beynimde biliyorum çözülebileceğini. Kalmaya çalıştım bir şekilde oradan aşağı indim. Çıktım. Gerçekten de oradayım yani aşağıdayım. Hatta şeyi hatırlıyorum. Bulunduğum sitenin planını falan hatırlıyorum. Çok farklı bir mimarisi vardı. Böyle kübük kübük her şeyi yapmışlar uzun uzun. İş yerleriyle ve ev arasında bir fark yok gibiydi ama sistem aynı sistem gibiydi. İstersen iki farklı evde de bulunabiliyorsun, ev ve iş yeri gibi. Çok güzel çözmüşler benim düşünceme göre. Yani oraya yakışıyordu. Yeşil alanlar çoktu. Ondan sonra bunların haricinde başka bir kesit de vardı orada. Bunların haricinde başka bir alan düşünün şu anda. Bunları düşünmeyin. Başka bir alanda duvardaki saate bakmaya çalışıyorum. Orada 3-4 kişi var. Şimdi diyorum sizin saatlerinizde 12'lik sistem mi değil mi? Çünkü öyle farklı bir saat vardı ki şöyle söyleyeyim size. Normal 12'lik sistem yuvarlaktır değil mi? Buradaki saat bir sanat eseri gibiydi. Hani 12'den 6'ya kadar normal, oradan sonra böyle değişiyor gibiydi. Ve oradan başka zaman alanları oluşuyordu aşağıda. Böyle bir tabloya bakıyorum. Saate bakmıyorum. Yani bir tablo, farklı zaman silsileleri var. Çok güzel bir şeyi var, sanatsal. Ama hiç kimse saatin kaç olduğunu bilmiyor. Saatin kaç olduğunu soruyorum. 12'lik sistem mi? Evet diyor ama saatin kaç olduğunu bilmiyorlar. Ve burada ben şunu anladım. Yani zaman algısı orada kaybolmuş. Ya da çok farklı bir zaman algısı yakalanmaya çalışılıyor. Ama henüz zamanı tam olarak çözememişler. Yani saatin kaç olduğunu tam çözemiyorlar. Yani hala deniyorlar. Yani onun üzerine çalıştıklarını fark ettim. Böyle de garip bir durum. Zaman boyutu galiba hafızalarından silinmiş diyorum. Ya da zaman algısı çok farklı ele alınmaya başlanmış. Bu da o ikinci ihtimal. Yani şu anda bizim hani 12'lik ya da 24 saat zaman algısının olmadığı, orada farklı bir zaman algısı olduğunu çözmeye başlamışlar ki bu kadar şey yaratılmış gelecekte veya paralel evrenlerde. Düşünün yani siz de. Her neyse bu kesitleri de anlattık. Bunların haricinde şu an aklıma gelenler bunlar. Hatta şu an aklıma geldi. Orada farklı bir, yani ailemden olmayan birisine de sormuştum. Ya yılın hangi yılda olduğunu o da bilmiyordu. Ben dedim ki yani hiç kimse bilmiyor mu hangi zamanda olduğumuzu? <laughs> Ondan sonra işte yavaş yavaş bu tarafa döndüm. Artık yani daha fazla gidip gelemeyeceğimi fark ettim. Uyandım zaten iyice kendi kendine. Bunları da hemen anlatmak istedim videoya kaydedip. Çünkü lazım olabilir böyle bilgiler. Anlattığım çok ileri düzeyde şeyler olduğu için galiba şeylerde de YouTube algoritmalarında da çıkmıyor. Orada henüz çözemedik, hackleyemedik orayı. <laughs> Ama oradaki sayılara bakmayın hiçbir şekilde kaç olduğuna falan. Bunu değerlendirmeye çalışın zihninizde.
Yorumlara da böyle lütfen şey yapmayın yani. İşte çok inanıyorum, inanmıyorum gibi değil. İnandığınızı söyleyebilirsiniz ama bu inanılacak bir şey değil benim için. Ya bu bir gerçeklik. Bu bir gerçek yani. Onu belirteyim yani size. Yani inanmanızı falan yani beklemiyorum. Anlattım zaten. Sadece hani şu meditasyonlarınıza falan dikkat ederseniz, zihin gözlemciliği öğrenirseniz yavaş yavaş bunlardan bir bölümünü yaşamaya başlarsınız. İşte bilinçli rüya falan hani lucid diyordunuz ya. Bu ondan biraz farklı. Bu bir rüya değil yani. Bu astral de değil. Bu bir paralel evren deneyimi. Yani bunlar da farklı farklı etapları var. Ben onları deneyimlediğim için bunun farklı olduğunu size söylüyorum. Çünkü farklı paralel evren deneyimleri de yaşıyorum sık sık. Hepsini anlatmıyorum. Bu bir tane özel seçmece olduğu için. Şöyle söyleyeyim. Yani buradan sonra da fazla ileri anlatmayayım tabii. Bu kadar yeterli. Yine sizin de hani bilim adamlarıyla bu tarzda konularla ilgili edindiğiniz bilgiler varsa yorumlarda falan yazabilirsiniz. Konuşmaya çekinmeyin. Burada bilgeliği açığa çıkarmaya çalışıyoruz yani bu evrende. Bu şekilde zaten hani maya çalıyoruz birbirimize. Hani şu an herkes algılamamış olabilir ama en azından bir düşünmüş olacaklar. Çünkü birebir deneyim farklı bir şey. Yani bilim adamlarının dediği gibi paralel evrenler olabilir demesi farklı bir şey. Ben burada deneyimden bahsediyorum. Evet, teşekkürler. Paylaşabilirsiniz.